Bana 21'den 22'ye geçerken o kadar çok güncelleme geldi ki anlatamam. Keşke daha önce bilseydim, videoları çeken insanlar kadar çok şey öğrendiğimi veya onu çekebilecek yaşta olduğumu düşünmüyorum. Ama ben bunları keşke bilseydim ve bu güncelleme bana keşke daha önce gelseydi. O yüzden ben diyorum ki bana bir güncelleme geldi ve ben böyle şeyler öğrendim. Bir tanesi insanların hayatını kurtarmaya çalışmak. Bir insan bana bir şey anlattığı zaman, bu insan özellikle yakın arkadaşımsa, sürekli o insanın doğru şeyi yapması için çabaladığımı fark ettim. O kadar böyle o insanın rahatsız olduğu ve bulunduğu konumdan alıp çok güzel bir yere koymak istiyorum ki yardım istemeyen bir insana yardım edilmeyeceğini çok geç öğrendim. Ve bence arkadaşlık ilişkilerinde de ilişkinin dinamiğine zarar veriyor. Dedikodu yapmak. Artık şöyle düşünüyorum. Neden o insan benim hakkımda konuşsun? Veya ben neden başka bir insan hakkında konuşayım? Artık neden benim hakkımda konuşsun diyerek konuyu kendimce kapatıyorum. Yeni insanlarla tanışmak. Ben eskiden kendi arkadaş grubumun, yani güvenli alanımın, safe space'imin bana yeterli geleceğini ve bu şekilde her şeyin yeterli olduğunu düşünürdüm benim için. Bence yeni insanlarla tanışmak çok fazla şey getiriyor. Belki yeni bir ders, yeni bir kültür, yeni bir alışkanlık, hobi, çok fazla şey öğrettiğini düşünüyorum. Alışveriş yapmak. O kadar seviyorum ki alışveriş yapmayı. Gerçekten bağımlılık. Dedim ki yani ben bunu aldıktan sonra da aldığım için hala mutlu oluyor muyum yoksa sadece aldığım için, para harcadığım için mi mutlu oluyorum diye düşünmeye başladım. Fark ettim ki bu gereksiz abartı alışverişin tek olayı benim o kargoyu açıyor olmam. Alışveriş bağımlılığımı bu noktaya getirmek sizin için küçük, benim için çok büyük bir adım. Bence en önemli şeyi söylüyorum. Bir problemim var ve iki seçeneğim var. Ya probleme odaklanıp hiçbir şey çözemeyeceğim ya da sonuçlara odaklanıp istediğim sonuçlardan çok daha fazlasını elde edip çok fazla kazanım elde ederek hayatıma devam edeceğim ve probleme çözüm bulmuş olacağım. Sizin bana güncelleme geldi diyerek düşündüğünüz şeyler var mı? Çok merak ediyorum ve bekliyorum.